Herkese merhaba arkadaşlar. Game Boom kanalından ben Ümit. Kanalın yeni ve ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Üzerimde yılların açlığının oluşturduğu süper ama süper bir heyecan var. Yıllardır Silk Road oynamıyorduk. Hazır trsro'ya yeni bir server gelmişken Nemrut. Burada başlamayı düşündüm arkadaşlar. Şu an ben oyuna giriş yaptım. Giriş yapmak için de bu ani giriş sistemi var ya, anında erişim zımbırtısı, onunla giriş yaptım. Şimdi hemen hızlıca burada bir görev var yalnız, bir görevlere falan bakacağız. Neyse şu an heyecan yapmıyorum. Görevlere bakacağız. Kendime bir premium almam lazım, yoksa yani oyuna giremeyeceğiz. YouTube'da öyle birkaç video izledim. Gerçekten oyuna erişim şu an için acayip zor. Hediyeler, potlar iyi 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 iyi. Gerçekten çok güzel şeyler veriyormuş başlangıçta, iyi oldu. Return Scroll, Gertrude. Güzel, güzel, güzel. Silk Road serüvenini bitirdiğimizde lise talebesiydik arkadaşlar. Gerçekten lise talebesiydik. Bir 10 yıl, 12 yıl olmuş olması lazım. Eldorado serverında oynuyordum. Bu yüzden karakterimin nickini de Eldorado'lu olarak koydum. Bayağı bir akademi var. Bunlardan birine giriş yapacağız. Bakalım, hepsi de böyle para mara veriyor abi. Hemen aban para veren varsa hemen girmeye çalışalım bakalım. İlk aktivitemiz bu olsun oyunda. Bu ne, anında reddetti. Güzel, güzel. Hepsi de böyle para veren biri varsa ona girmek istiyorum abi. 40 level oluncaydı yanlış hatırlamıyorsam mezun oluyorduk. Paramızı alıp yolumuza bakıyorduk. Yani bu şekilde ilerliyorduk. Bir de şu dostumuzu deneyelim. Bu da diyor. Gerçi bu üçü de aynı adamın akademisi mi anlamadım ama buna girmeye çalışalım. Bakalım bu alacak mı? E hadi abi. Oh, yanından geçen adama baksana abi, almış Wizard silahını. Artık sun mu mun mu neyse o. Bunların hiçbiri almayacak. Adama nazar değdirdik, kayboldu. Bunların hiçbiri almayacak herhalde beyler. Yani girmişken şöyle ilk aşamada yapılacak şeyleri yapmam lazım. Çünkü gerçekten oyunu uzun yıllardır oynamıyorum. Zaten oyunda hemen hemen her şey değişmiş. Yani onları öğrenmek, adapte olmak bayağı bir zaman alacak ki ben oyunu bıraktığımda bot sistemi yarı legal miydi diyeyim. Şu an full legal yani herkes botla kasıyor. Ben daha botu öğreneceğim. O da gerçekten çok uzun bir süreç olacak benim için. Bakayım, bayağı da parti filan da var. Ya böyle free ong, cartçurt öyle şeyler var da onlara muhtemelen ben girmem. Çünkü oynamayı özledim abi. Gerçekten acayip oynamayı özledim. O yüzden gidelim birazdan. Mangyang mıydı? Aynen, Mangyang'ları keseriz. Bir de görev yerleri filan da değişmiş YouTube'dan izlediğim kadarıyla da ben gitmeden ne yapacaktım? Aynen, premium çekeceğim abi. Premium almam lazım. Oh, avatarlar.
Aynen, premium. 4 hafta. Ver babacığım. Şuraya da bir abone ol butonunu yerleştireyim de belki abone olmak istersiniz. İçinizden gelir filan diye. Şaka bir yana giriş bilgileri gözüküyor. O yüzden orayı kapattım. Hani elimdeki bir level bova şey olmasın. Talip çıkmasın. Hırsızların oyununa gelmeyelim. Karakterimize kalite katacak premiumumuzu almış bulunmaktayız. Premium'u aldık. Ben başka bir şeyler daha alacaktım ama neler alacağım hakkında şu an için pek fazla bir fikrim yok. Aklımda bir şeyler vardı böyle oyuna başlamadan önce şunu alırım, bunu alırım, ondan sonra ver elini yallah sağa sola mob kesmeye diye. Ama tam olarak hatırlamıyorum. Neye basınca oturuyormuş, bunu bile unutmuştum. Karakterimizi okçu karakter olarak açtım. Öyle de devam etmek istiyorum. Belki 100 levellere falan yaklaştığımızda, yani bundan 7 ay sonra <laughs> karakteri Blade Char'a çevirebilirim. Int açmak ilk aşamada daha mantıklı olabilirdi ancak ben böyle strbow, yani hem STR olsun hem de okçu olayım istedim. O yüzden böyle bir karar aldım arkadaşlar. Bu job'daki zımbırtıların hepsini açtım ancak bunların henüz ne işe yaradığını bilmiyorum. Tabi bu benim için de birazcık öğrenme aşaması olacak. Oyun gerçekten çok fazla değişmiş. Daha giriş ekranında ben Hunter oldum, öyle söyleyeyim yani. Kervan çeken adam oldum daha giriş ekranında. Önceden 20 levelde falan seçiyordun. Şu an onu daha birinci levelde, birinci seviyede olduk bakalım. Evet dostunyolarım, geldim. Karakterimize güzel mi güzel bir dress çektik. Birazcık daha alımlı duruyor şu an. Değil mi? Daha deminki halinden en azından bir tık daha iyi. Bunu kabul edelim lütfen. Gerçekten görüntü olarak şık bir görüntü tercih ettiğimi düşünüyorum. Kıskanmayın. Siz de alabilirsiniz abi. Çok pahalı bir şey değil bu. Bir yandan böyle oyunu oynarken bir yandan da arkadan video filan izliyorum abi. Görevleri yapacağım. Görevlerin dediğim gibi yerleri değişmiş. Önceden geliyordun burada şifacıya tıklıyordun, sana görev veriyordu ama gördüğünüz gibi şu an için bana görev vermiyor. Bunları belli bir noktaya taşımışlar. İlk önce o noktaları bulmam lazım benim. Burada yüzükçü ablamız var. Haritamız. Heh bak. Aynen, neredeymiş? Ha, dışarıda bir yerde görevleri alıyorsun. O sol tarafta da bir tane gösteriyor. Ben oradan görev almamış mıydım? Orada bir adam vardı, bir amca. O amcadan ben görevi aldım diye hatırlıyorum ama demek ki almadım. Gideyim o görevi alayım. Ondan sonra şu karakola gideceğim abi. Oradan görevleri alacağım. Görevleri yaparak ufak ufak XP kasmaya başlayacağız. Hızlı koşma taşı da %100 hız veriyor. Gerçekten uçar adımlarla ilerliyoruz. Karakterin de yalnız yürüme şeyi yok farkındaysanız. Direkt uçuyoruz yani. O yüzden bu karakteri aldım. Açarken normalde erkek karakter açacaktım. Ama ondan sonra ne bileyim yani zaten çok ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Bak bak bahaneye bak. <laughs> Tamamıyla abi bu kadın uçuyor diye bu karakteri açtım. Başka hiçbir mantığı yok. Çok hoşuma gitti yani. Hele zilli seni.
Bu arada buradan daha ilk videodan bir kişiye özellikle selam yollamak istiyorum. Muhtemelen tabii ki de bu videoyu izlemiyor, izlemeyecek çünkü çoktan oyunu bırakmış olma ihtimali var. Bir Fatih abim vardı benim. Lise döneminde Fatih abi beni çok fazla kastı yani karakterimi acayip kastı. Acayip kastı dediğimde 44-45 levellere kadar kastı. Zaten o dönem 80'di yanlış hatırlamıyorsam 80 level sondu yani 90 level diye bir şey yoktu. Avrupa karakterleri geldiğinde mi 90 falan oldu? Tam dediğim gibi hatırlamıyorum. Belki karıştırmışımdır. Fatih abi ben okula giderken ona trace atıyordum. Fatih abi Jangan'a falan giderken yürüyordu. Hani trace bozulmasın diye. Bayağı bildiğin yürüyordu yani. O zaman bot sistemi yok. Belki de vardı ancak biz aktif olarak kullanmıyorduk. Bayağı öyle peşinden yürüyordum ben de onun. O şekilde beni kasıyordu. Gerçekten helal olsun Fatih abim. Buradan sana çok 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 selamlar. Şöyle kapıdan çıkmışken gördüğüm ilk mob 4. seviye ama keser miyiz? Aynen tamam. Bir iki vuruyor zaten. Aynen abi. İlk mobumuzu kestik. İlk paramızı kazandık. Hadi bakayım. İlk paramız cebimizde abi. Bunları biriktireceğiz. Şöyle bir 300-400 M falan yapalım ki elimize güzel bir bow alalım abi. O bir de item attı. Sword. İşe yaramaz. Abi çok özlemişim. Gerçekten çok özlemişim ya. Bayağı burada böyle bir iki saat kasılasım var ya. Ya görevleri yapacağım da şurada bayağı bir iki saat dururum ha. Şöyle keserim yani. Zaten 2 saat anca 5 level olur bu. <laughs> İyi iyi. Gold kasalım abi. Böyle ufak ufak gold kasalım. Dostunyolarım görevi yapıyordum şu taştan aslanlarda. Abi bu insanlar dümdüz ileri doğru gidiyor ya. Orada ne var abi? <laughs> Bayağı böyle herkes dümdüz ileri doğru gidiyor. E orada 30 level yaratıklar yok mu? Bak bir kişi daha gidiyor. Nereye gidiyorsunuz yani oradan? Bir de level düşük. Vuramayacağız, şey edemeyeceğiz. O yüzden gidip bakmadım da korktum biliyor musunuz? <laughs> Ufak ufak görevlerle devam ediyorum. Karakterimizi 9. seviyeye kadar getirdik arkadaşlar. Görev yaparak devam edeceğim dediğim gibi. Bugün amacım böyle bir 20 levellere falan ulaşsam benim için yeterli. Şu an zaten saat çok geç. Ancak ben yılmadan, pes etmeden kesmeye devam edeceğim. Arkadan ufak ufak bot nasıl kullanılır, İşte nasıl ayarlanır, o tarz şeylerle de ilgileniyorum. Gerçekten çok fazla detay var. Bunları öğrenmek benim açımdan çok fazla zaman alacaktır. Tamam, bu görevin yeri kolay. Dümdüz buradan kaptırıp gideceğiz. Bak abi insanlar hala oraya gidiyor ya. Orada demek ki yeni yeni yaratıklar var abi. Beyler gördüğünüz gibi 2 adet yüzük düşürdük karakter kasılırken. Şu andan itibaren bota koymaya başladım. Yani biraz o kısmı anladım, algıladım.
Geçerken şu mobları da ayakta bırakmayayım da namımız yürüsün. <laughs> Abi gerçekten çıktığı yıla göre oyunun grafikleri, skill'leri, skill efektleri o kadar güzel ki, o kadar hoşuma gidiyor ki. Random böyle yaratıkların yanından geçerken moblara saldırıyorum. Hiç bir beklentim olmadan. XP vermese bile yapacağım bunu. Bu arada beyler tekrar tekrar akademiye girmeye çalıştım ancak kimse beni akademiye almıyor ya. Ya bunlar fake akademi filan. <laughs> Bilmiyorum, anlamadım. Herhangi bir şekilde akademiye giremedim. Böyle devam edeceğim. Akademisiz devam edeceğim. Bu ne lan? Şampiyon mu? Tek yersin böyle. Yat aşağı oğlum. Yat aşağı. Sen de yat lan. Ufak ufak skill'lerimiz de açıldı. Gerçi şu an için iki skill'e sahibiz. Okçu kaç levelde güçleniyordu onu tam olarak hatırlamıyorum da baya böyle 15-16 levele kadar iki skill'le ilerliyorduk herhalde okçuda, öyle hatırlıyorum. Neyse dostun yollarım, çok fazla boş yapmayayım, sizlerin de canını sıkmayayım. Ufak ufak görevlere devam edeyim. Güzel bir şey olursa ya ekstrem bir şey olursa tekrardan kayda girerim. Tiger Sultan'a kadar geldik dostlarım. XP kasmak birazcık zorlaştı. Sanki ISO sistemden de daha da zormuş gibi geldi bana hatırladığım kadarıyla. Ama dediğim gibi benim oynadığım sürenin üzerinden aylar, yıllar, seneler geçti yani. Oradaki insanların, o dönem bu oyunu insanların çoğu şu an baba, amca, dayı, kardeş, dede yoktur herhalde ama. <laughs> trsro oluşturulurken bayağı artık ilk yamayı mı aldılar, ne yaptılar bilmiyorum. Gerçekten XP kasmak acayip zor. Yani bu seviyelerde bu kadar çok zorlanıyorsak biz 60-70 olduktan sonra ne yapacağız? Nasıl kasacağız? Orasını hiç bilmiyorum. Zaten ileride muhtemelen artık sizlerle de tanışmış olacağız. Bir guild'e falan davet etmek isterseniz yani oraya girerim ben. Sıkıntı yok. Hani böyle partiyle falan takılanlar varsa o partilere de gelmek isterim ilerleyen seviyelerde. Şu an oyun açılalı 5-6 ay olduğu için herkes artık 100 levellere yaklaştı. Ancak ben çok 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 yeni başladığım için bayağı bir geride kaldım. Ancak sizlere yetişeceğim inşallah. Dostlarım dünkü kayıttan sonra akşam uyudum, ertesi gün oldu, işime gittim, geldim ve karakterimiz 23. seviyeye kadar ilerlemiş. Bayağı bir şey de toplamış. Ben bunları topla sat şeklinde bottan ayarlamıştım ancak ayarlayamamışım <laughs> herhalde. Ya da belli bir kısmına kadar ayarlayabilmişim. Tam olarak ne yaptığımı bilmiyorum. Birazdan tekrardan açıp bakacağım. Gördüğünüz gibi karakterlerin mobun zorluk rengi mi diyeyim maviye dönmüş. Artık bize ne XP veriyorlar ne de Adam akıllı para atıyorlar. Birazdan görevlere devam edeceğim. 24. seviyeye ulaşacağım ve 24 seviye bow'umuzu alacağız. Yani onun görüntüsü de pek şey değil de 32'den sonra bu oyunu daha fazla sevmeye başlayacağımı düşünüyorum ben. Çünkü 32'den sonra bütün itemlerin şekilleri de gerçekten çok güzel oluyor. Dostlarım geldim bankaya bir bakayım neler toplamış ne etmiş diye, böyle garip garip şeyler var. Bunlar hakkında yanında da TF falan yazıyor ama bunlar hakkında en ufak bir fikrim yok. Bunları siz bana söyleyeceksiniz abi. Yorumların altına diyeceksin ki kardeşim sen kaç yıl oldu oynamayalı, bak bu bu işe yarar, şu şu işe yarar. Şu kalpleri kırdırdım, ondan da böyle katalist matalist bir şeyler attı. Ama dediğim gibi şunları ben hiç bilmiyorum abi ya. Bunlar ne işe yarıyor? Bir şey yapıyorsun onlarla ama ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Birkaç tane eliksir kazanmışız. Taşlarımız gelmiş birikmiş. Bak Hunter diyor bunda ama yani ben Hunter'ım da. Yani ne işe yarıyorsun sen? Ne yapacağım ben seni? Ya bunların ne olduğunu bilmediğim için muhtemelen karakter zaten yerden topladı herhalde bunları. Karakter dediğim pet yerden topladı büyük ihtimal. Dediğim gibi ne işe yaradığını bilmiyorum. Onlara ben bir bakacağım müsait bir durumda bir YouTube'dan izlemeyi düşünüyorum. Ne işe yarıyor, ne yapacağız onlarla. Onlara bakacağım. Satmayı da düşünmüyorum kesinlikle. Belki değerli bir şeydir. Gerçi değerli bir şey olsa yere atmazlar ama. İşte Umut Fakir'in ekmeği mi diyeyim hani bu levellerde, bu seviyelerde. Öyle bir şey ya. Umut Fakir'in ekmeği abi. Onları ben hayatta satmam. Değerlidir kesin onlar. 100 milyondur onlar. Dostlarım kalpleri kırdırdığım içinden böyle birkaç tane stone attı abi. Bu stone'lar da belli bir miktar para bir değeri var. 2.5 eme gördüm daha demin. Hatta size de şöyle göstereyim abi. Alşemi aynen. 10. seviye. Bakın ha, 2.5 eme falan. Ha, o benim koyduğum mu? Belki de benim koyduğumdur ama bu fiyatlara satılıyor. Ben de Int'le STR, özellikle STR daha pahalı. Çıkan böyle taşları, bunu kalpleri kırdırdığımda çıkan taşları böyle koyacağım, satmaya çalışacağım. Satmazsa da fiyat düşeriz. Bir şekilde onları elimizden çıkartırız. Gerçekten eğer bu fiyatları ediyorsa benim için şu aşamada bulunmaz bir nimet abi bunlar. Dostlarım gittim 24 level silahımı aldım ve sivrisinek slotuna geldim abi. Sivrisinekleri kesmeye başladık. Başladık dediğim neredeyse bitecek yani, yarısından fazlasını kestik. Amacım bu bölüm için 24. seviyeye ulaşmaktı zaten ki bunu 3 günlük bir süre içerisinde başardık aslında. Yani siz tabi izlerken 15 dakika 20 dakika olarak görüyorsunuz tabi ama 3 gündür filan bayağı bir kasıldık, görev yaptık, bir şeyler yapmaya çalıştık. Sonucunda 24. seviyemize ulaştık. Bu gece karakter burada kasılmaya devam etsin bakalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Gerçekten vaktinizden çaldım, kusura bakmayın bunun için. Bir sonraki bölümde, ikinci videomuzda görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.